İyi akşamlar. Bugün 24 Şubat 2025 saat 8 civarındayız, 20 civarındayız. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Gün açılışı güzeldi fakat günün ortalarına doğru bir yön arayışı bir türlü şekil bulamadı. Akşam 5'e doğru da 5'ten sonra da Amerikan vadelilerdeki o düşüşle birlikte belki orayı isterdim, belki farklı çünkü bir hikaye yok. O düşüş trendini gördük. Bugünkü pivot seviyesinin, bugün için belirlenen 9635 pivot seviyesinin altında bir kapanış yaptık. Bütün indikatörler gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Çok olumlu, çok görsel açıdan hayra yoracak bir yönü yok. Haftalık bazda baktığımızda bu haftanın pivot seviyeleri üzerinden baktığımızdaki duruma bak söyleyeyim sizlere. Orada da 9676'yı görüyorsunuz. Bakın bugün defaten o haftalık pivot seviyesinin üzerine gitmeyi denemiş. Bu hafta bir çıkış yapabilir miyim? Maalesef orada da durum sıkıntı. Hiçbir EMA, hiçbir cross, hiçbir şeyde doğru düzgün bir olumlu gösterge yok. Şurada bir geçmişten gelen bir destek bölgesi varmış. O da galiba Cuma günü işte burada destek oluşturmuş. Onun da vermiş olduğu sıçramayla tekrar geri doğru gelmiş. Neler olabilir? Şimdi yarın için yeniden 9676'nın üzerine atması için bir çaba sarf edilecektir. Burasının atıp atmayacağı çok çok önemli olan kısımlardan bir tanesi. Değilse zaten bütün göstergelerin altında hareket eden bir yapı içerisindeyiz. Dün de söylemiştim, günlükten baktığımızda yani Şubat ayı içindeki duruma baktığımızda şöyle bir resim vardı. Çok değişen bir resim olmadı. Aşağı doğru geldi zaten. Yeni bir bant açılmıştı. Şu gri bantın içine girme durumu söz konusu oldu demiştik. Şu anda da o gri bantın içinde duruyoruz. Şurada 9427'yi görüyorsunuz. 9427 aslında Şubat ayının en güçlü ikinci destek noktası pivot açısından baktığımızda. Bu kanal da aynı zamanda yine güçlü bir desteği görüyor. Yani bu Şubat ayı içinde şu 9427'lere kadar salınımı bir şekilde galiba göreceğiz gibi duruyor. Dolayısıyla alt tarafta bir 9427 durumu söz konusu. Ne olur da yukarı doğru döneriz? Hangi hareket bize yukarı doğru döndüğümüzü gösterir? Tabii ki haftalık pivot seviyesi bizim için önemli olacak burada. Şu 9676 seviyesinin üzerine atmamız lazım. Yani yarın tekrardan bir açılış oldu. Burada 9676 bir güç geldi. İlahi bir güç yukarı doğru attık. Şuradaki banda geleceğiz. Bu bandın üzerine aşıyoruz. Neresi? 9755. Orayı da açtık. Hadi ikinci banda geldik. Şuradaki regresyon kanalının içinde kalabilecek miyiz? Orayı da açtık. 9000, yani böyle ilahi güçlerle hareket edecek bir şekil var.
Maalesef görüntüde durum böyle çok sıcak değil. Yine dün de demiştim, yani endeksin yönü çok çok önemli değil aslında. Yani siz doğru kağıtları doğru zamanda yakalayabilirseniz, mesela birkaç tane dün de söylediğim önemli kriterler var. Bu kriterlerin ışığında günlük trade ediyorsanız şayet tabii ki günlük trade'lerde de kendinize bakın birçok şeyde şuradaki değişimleri görüyorsunuz. Yakalayan çok çeşitli şeyler var. İndikatör blokları var. Onları birlikte seçip birlikte hareket ettiğinizde bunları yakalama şansınız oldukça yüksek. Tabii günlük trade'de oluyorsunuz. Günlük trade'de değilseniz orada önemli olan konu yine dün temeli göstermiştim. Temel taramalar. O durumda da daha önceden temel analizini yapmış olduğunuz ve önünüze düşen kağıt. Mesela bakın dün Kimmer demiştim. Kimmer %3'lük bir potansiyel oluşturmuş ve hani dedik ya, temel kriterleri karşılıyor. Teknik de yerine geldiği zaman o tekniklerle birlikte hisse kendine yeni bir yol haritası çiziyor. Dolayısıyla temeli tekniği iyi kontrol ederseniz illaki endeks istediği kadar hareket etsin. Kendi kağıdınız güçlüyse zaten endeksin yukarı dönüşünde ilk toparlanacak kağıtlardan bir tanesi o. Dolayısıyla temeli önce kontrol edeceksiniz. Temeli iyi olan kağıtlara bakın, Duyoboya demiştik. Dün katılım ev demiştik. Bunlar hep temel olarak temeli burada çıkmış. Yani çeşitli kriterlere göre temeli sağlam olan hisseler olduğu için geri dönüşlerden çok fazla yan şey yapmayacaktır. Bakın burada yine teknik derecelendirmeleri görüyorsunuz. Osilatör puanlarını, hareketli ortalama puanlarını, bunların her birini haftalık ve içerik olarak da görüyorsunuz. Yani bunların hepsi birer gösterge. Bu göstergeleri düzgün takip ettiğinizde herhangi bir insanın size bir tüyo vermesine gerek yok. Herhangi bir yerden bir şey beklemenize gerek yok. Mesela koleksiyon önemlisi. Koleksiyon, ona bakalım. Şuradan. Şuraya aldım. Mesela günün içinde koleksiyonun da duvarları var diye söylemiştim hatırlarsanız. Bakın o duvarlara yakın durduğu için bir miktar şey olacak. Şurada da bir gap var. Bu boşluğu da bir şekilde kapatıyor olması lazım. Dolayısıyla bir hafiften bir oynama olmuş geliyor ama teknik olarak bütün göstergeleri oldukça yeşilde, düzgün, temel olarak da baktığımızda dolayısıyla bir takip süreci içinde olmak lazım. Yani bir içinde bulunduğunuz, yatırım yapmış olduğunuz hissenin aslında bir taraftan da bir desteğin hem sizin gönlünüzde hem de elle tutulur bir desteğin olması lazım. A kişisi, B kişisi buna Al, sat, tut, kaç gibi bir şey yaparsa ve siz ona kanarsanız birçok yerde terste kalma potansiyeliniz olur. Dolayısıyla biraz bu işleri öğrenerek, biraz daha bu işin içinde gönül vererek hareket etmek fevkalade fayda sağlayacaktır. Bir konuya daha bakacağım. Altın için dün 2000, şurası bir açılsın. 2945 seviyeleri önemli demiştik. Bugün 2900 kaç oldu en yüksek? 2956'ları gördü ama yine 2956'nın üstüne atamadı. 2945'in de altında seyrediyor. Yani bir halihazırda haftalıkta o gücünü koruyor. Bir tek şey var şurada, onlara da bakmak lazım. İkili tepe oluşturdu burada. Bu haftayı bu seviyenin altında kapatırsa önümüzdeki haftaya, belki önümüzdeki haftaya kalmadan bu hafta sonuna doğru burada da bir realize hareketinin gelmesini bekliyorum. Yani bu bir realize olacak. Çünkü günün sonunda insanların enflasyonda ve diğer enstrümanlarda para kazanması. Bakın burada da boynunu bükmüş skor. Dolayısıyla burada bir küçük bir realize gelirse buradan o realizenin boyutlarına göre en azından biraz nemalanma durumu söz konusu olabilir diyorum. Ya bu haftanın pivotlarını da size söyleyeyim altın tarafında. Haftalık pivotlar, yani haftalık nereyi takip edeceğiz gibi bir sorunun cevabında haftalık 2922 seviyesi önemliymiş. Bu hafta 2922 seviyesinin üzerinde başladı. Yukarıda süper trende kadar gidip oradan tekrar bir geri dönüş yaşamış. Dolayısıyla 2967'lere kadar gitme durumu da olabilir. Ama geri gelirse, geri gelmesi durumunda aşağıda 2890'lı seviyeler bu haftanın içinde görebileceği. Yani bu haftanın yukarı doğru marjı 2967, aşağı doğru marjı 2980, hangi tarafa doğru hareket edeceğinin de şu aşamada çok belirgin bir yön yok. Yön kararsız. Bakacağız. Yukarıda çünkü bu iki tane duvarı var burada. Onları da aşıyor olması lazım. Bunu da zaman gösterecek diyorum. Herkese güzel bir akşam diliyorum.